Tamam hadi. Hadi. Bu gaz verdi bize hadi.
Tamam hadi hadi bas. Seri seri seri.
Hadi.
Koş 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 koş.
Aura geçmeden seri basman
Hadi.
Koş koş koş.
lazım. Hadi. Tak.
Ananı sikeyim.
Tamam oğlum.
Babacım hoş geldin.
Senin ağzını aklımızı aldın lan.
Ha benim de aklım gidiyor baba ya.
Ne oldu?
Baba 2000 lira <laughs> gidiyor. Bak bak bir tane daha gitti bak. Bak bir tane daha. Senin ben belanı baba gelsene. Şunu bassana baba.
Quest'i babaya bastır quest'i.
Ya çok hayırlıyım ya.
Of. Baba elinde süpürgeyle gelmekle. Baba şunu al buraya koy.
Şuraya koyamıyor muyum?
Yok yok. O inşallah orada çıkacak baba.
Ha.
Baba bunun bir tanesini yani bunu bir yere
İnşallah orada.
Yıldız yıldız.
sağ klik mi atacaksın? Emin misin?
Atmayayım mı?
Oraya mı gitsin istiyorsun?
Ha, şansıma git.
Tamam bir de öbürkünden de koy. İstediğin bir yere.
Ha, bunu soldan tutup.
Yo sağ klik de atabilirsin.
Yok, bunu tutayım şöyle.
Baba geçmezse ya ben hadi.
Kaç para?
Çok baba ya. Dur. Bir istersen bir kere premium'e bassana. Bir bakalım şuna nasıl bir şeymiş. Bir kere şuna bir bassana. Bakalım nasıl.
Oğlum adam.
Şuna bir mouse'u getirsene baba.
Ama müdahale etme.
Ay çok güzelmiş.
Müdahale etme Burak. Müdahale etme.
Babacım çok güzel. Bundan olsun bizde. Bas bakayım baba.
Haydi şansına.
Hadi oğlum.
Hayırlı olsun.
Aa, let's go! Let's go!
Lan gelecek.
İşte bu! Let's go! <laughs> İşte bu! Yes be!
Süpürgenin gücü.
Oo, süpersin baba! <laughs> Çok güzel oldu. Oo, 8 atıyorum. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla
Oo.
Lan oğlum yanlış atarsın atarsın bak.
tıklarsın falan ego bak.
Ego.
8'i çok güzel ama 12 AP fark ediyor.
<laughs> Ay, hayırlı
Of ya.
Lan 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 oğlum lan lan yürü git.
olsun.
<chuckles>
Oh.
Abi çok çok ufak duruyor ama.
Tamam değdi.
Amına koyayım 4 AP için mi biz bunu?
Değdi değdi.
Hayır. Bu arada Raptor da bana kaldı. <laughs>
Hayır onu fiyatıyla ver ya, fiyatıyla vereceğim dayı, öyle bir şey yok.
7 olsun Raptor senin dedin. <unintelligible> Senin dedin.
Hayır öyle bir PM'im yok benim gördüğünüz gibi.
O, Ego üzgünüm ama adamın bütün chat şahidi.
Yok. Yok öyle bir şey demedim ya.
Yayın kaydından aldım ben klibi.
Ben onun dayı olur. Arkadaşlar yayın bir an kapanabilir, kusura bakmayın.
<laughs>